3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Pasifik Kuşu Yayınları sayfa 161 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 161 cevapları. Pasifik Yayınları. Siz de çevrenizde yetişen meyve veya sebzelerden birini seçerek bunun nasıl yetiştiğini araştırınız. Araştırma sonuçlarınızı aşağıdaki alana yazınız. Araştırmanızı görsellerle destekleyiniz. Cevap. 3. Sınıf Pasifik Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 161 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.